Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle baloncuk ve boyama deneyi yapıyoruz. Başlayalım.
Malzemeleri say önce anneciğim.
İlk su, bulaşık deterjanı, boyalarımız, bardaklarımız, pipetler ve kağıtlarımız.
Evet, boyalarımız ne boyası anneciğim? Gıda boyası.
Gıda boyası.
Evet, şimdi önce biraz deterjan ekleyelim hepsine.
Biraz.
Yeter.
İyi.
Tamam.
Tamam.
Sularını ben ekleyeyim mi?
Tamam anneciğim. Pipetini mi koyuyoruz?
Şimdi değil anneciğim.
Karıştıracağız.
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Önce gıda boyalarımızı ekleyelim.
Evet. Gıda boyalarımızı.
Al bakalım. Dikkatli aç, dökülmesin. Bir kaşık atabilirsin içine anneciğim.
Tamam.
Tamam, bana ver onu.
Kapağını da al anneciğim.
Teşekkür ederim. Şimdi yeşilden koy istersen.
Aa, turuncu olmaya başladı anne.
Evet. Teşekkür ederim. Onu da alayım.
Tamam anneciğim.
Şimdi kırmızı mı kaldı?
Hı hı. Kaşığımı alayım.
Evet. Şimdi bardakları yanına doğru çekebilirsin istersen. Bana ver onu.
Yanıma mı?
Hı hı.
Tamam.
Kapağını da alabilir miyim?
Tamam anneciğim, veriyorum. Al bakalım.
Hı. Şimdi hepsinin içine birer tane pipet yerleştiriyoruz.
Evet.
Sonra karıştırıyoruz güzelce hepsini. Ben de yardım edeyim mi?
Tamam.
Hı. Güzelce karıştır karıştır. İyice karışsın. Tamam, diğerine geçebilirsin. Anneciğim şuraya kırmızı gıda boyamız dökülmüş, onu alalım.
Anne yeter mi?
İyice karıştı mı? Bakalım, yeter, o da yeter.
Evet.
Bu iyice karışmış mı anne?
Bu da karışmış. Şimdi bardaklarımızı şu içine koy pipetini anneciğim.
Tamam.
Şöyle bir araya getiriyoruz üçünü. Şimdi üçünü birden üflemeni istiyorum Nevacığım.
Tamam anne.
Biraz üfle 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 biraz daha. Şimdi pipetlerini çıkar.
Tamam.
Bana ver.
Aa.
Şimdi kağıdımızı alıyoruz Nevacığım.
<laughs>
Üstüne, köpüklerin üstüne koyuyoruz.
Ben
Koy üstüne. Kapat.
kapattım.
Tamam. Şimdi kağıdını çek böyle.
<laughs>
Heh, öylece çek. Şimdi kağıdını bize göster.
Aa,
Gördünüz mü? Bir tane daha yapmak ister misin?
evet.
Pipetlerini vereyim.
<laughs>
Kağıdımızı alalım birinci resmimizi.
Çok güzel.
Tekrar koyuyoruz. Hı, tekrar üfle. Evet, yeterli anneciğim.
<laughs> Çok güzel bir deney.
Evet, çok eğlenceli bir deney.
<laughs>
Kağıdımızı koyuyoruz. Şimdi kağıdımızı çekelim. Bize de göster.
Aa, bir tane. Anne bir tane daha yapalım mı?
Evet, çok güzel. Yapabilirsin bir tane daha.
Tamam. Çünkü zaten yeterince kağıdımız var.
Evet. Pipetlerini al.
Koyayım.
Kitabımızı da gösterelim arkadaşlarına. Arkadaşlarında bu kitap varsa yapabilirler. Arkadaşlar bu kitaptan yaptık deneyimizi. Sayfa bakalım yüz on altı baloncukla boyama deneyi. Siz de yapabilirsiniz.
Anne.
Aa, taşmış.
Evet.
Evet, böyle yapalım Neva, bak buradan gelsin. Hı. Şimdi kağıdını tekrar çek. Bize göster.
Evet. Ve oldu.
Evet, burada biraz taşma olduğu için kenarına geldi.
<laughs>
Şöyle gösterelim desenlerini. Evet. Şimdi arkadaşlarına hoşça kal de anneciğim.